Demişler ki, demiş ki Gülben Ergen, Acun iyilikleri, vefası, e, bizdenliği, mütevazılığı, zekası, çalışkanlığı, sonsuz başarılar ile Acun'dur demiş.
Acundur.
Hayırlı olsun, geçmiş olsun demiş. Ee, böyle bir destek mesajı da vermiş Gülben Ergen. Ama e, hani adam gönlü razı bir şekilde, hani mesela boşanmak istemese, karşı taraf istese anlarım ama farkındaysanız iki tarafta karşılıklı konuşmuşlar, boşanma kararı almışlar, birlikte adliyeye gittiler, e, çıktılar.
Bence gereksiz ya.
Gayet zaten ikisinin de moralinde bir düşüklük, işte böyle bir hani dokunsam ağlayacağım durumu yoktu. Hayat aynı şekilde devam etti ikisi için. Biri gitti kızlarıyla yemek yedi, öbürü de e, diğer kızını aldı, yurt dışına gitti.
Yani mağdur, mağdur
Neden gereksiz dedin?
Ee, bilet bu arada gidiş dönüş elli sekiz bin liraymış ya.
yok ki. Yani neden gereksiz dedin? Tamam, evet. Yani olabilir. <laughs>
Tek sefer değilmiş.
Ha, iyiymiş o zaman ya.
Teselli oldum ya.
İyiymiş canım o zaman, tamam.
<laughs> İyiymiş o zaman ya.
yirmi dört bin lira verecektik biz zaten. <laughs> Neden gereksiz buldum? Gülben Ergen'in böyle Acun Ilıcalı'ya destek mesajı vermesini gerektirecek bir şey yok. Çünkü mağdur yok ki ortada.
Mağdur değil ama Gülben Ergen çok güzel bir şey yapmış. Diyor ki hayırlı olsun, geçmiş olsun. Yani bu, bu olay karşısında hani bir geçmiş olsun mesela, yani yanındayım.
Bence gereksiz. Geçmiş ol, kurtuldun. Bir de orada mütevazi yazmışlar.
Ya belki, belki onun içindir.
Mütevazi değil, mütevazı. Onu da buradan hemen düzeltmek istiyorum.